Evet, tekrar Tarçın'dayız. Bakalım yat komutunu ne kadar biliyor. Yat. Hayır. Yat. <laughs> Hayır, geri. Bana bak. Yat. Şimdi bu diyor, ne diyor bu köpek? Bu adam. Yat. Bilmiyor. Öğreneceksin kuzucuk. Öğreneceksin aşkım.
Otur.
Aferin, unutma. Şimdi yat de.
Aferin. Yat.
Eğilme. Ver.
Aferin.
<laughs> Nasıl olur? Nur kaç dakika?
Öğrendi 5 dakika.
5 dakika.
5 dakika.
Doğru yöntem değil mi? Kalk değil.
Kalk.
Tekrar yer değiştir. Gel de.
Gel.
Dön otur de.
Otur. Bana bak. Bana bak. Otur.
Aferin de. Yat de.
Aferin. Yat.
Ver.
Aferin.
Evet bak bu işte.
Aferin aşkıma. Gel.